Uzun bir aranın ardından Dune evreni serisine devam ediyoruz. Bu bölümde Bene Gesserit kardeşliğinden bahsedeceğim. Kitapları henüz okumamış olanlar için ciddi sürpriz bozanları olabildiğince minimum seviyede tutacağım. Ayrıca bir kez daha hatırlatayım, bu seride kitaplardaki külliyata odaklanıyorum ve anlatacaklarım Denis Villeneuve'ün yeni Dune filmi uyarlamasıyla değişkenlikler gösterebilir. Evet, bu kısa hatırlatmalardan sonra asıl konumuza başlayabiliriz. Düşünen makinelerin ve bilinçli robotların yasaklanmasına sebep olan ve Butlerian Cihadı olarak bilinen büyük başkaldırıdan sonra insanlığın zihinsel kapasitelerini arttırmaları bir gereklilik olmuştu. Kompleks hesaplamaları makinelerin yerine yapabilmek için oluşturulan mentat disiplinine sahip insanlar ve yoğun baharat kullanımıyla mutasyon geçirerek yıldızlar arası yolculuklarda öngörüleriyle navigasyonu sağlayan uzay loncası dümencileri bunların başında geliyordu. Kökenleri daha eskiye dayansa da büyük başkaldırıdan sonra oluşan politik karmaşada bilinen evrenin en önemli güçlerinden biri haline gelen başka bir kadim düzen daha vardı. Bene Gesserit Kardeşliği. Temelde sadece kadınlardan oluşan bu kadim düzenin üyeleri zihinsel ve bedensel olarak özel eğitimden geçerler. İnsanüstü özel yeteneklere sahiptirler. Bene Gesserit düzeninin Reverend Mother, rahibe ana seviyesine ulaşmış üyeleri genetik hafızalarını etkinleştirerek atalarının tecrübelerine erişebilirler. Ancak sadece kadın atalarından gelen genetik hafızalarına ulaşabilirler. Bene Gesserit düzeni binlerce yıldır devam ettirdiği seçici üreme programıyla bir erkek Bene Gesserit üyesi ortaya çıkarmaya çalışmaktadır. Yolun kısaltılışı anlamına gelen Kwisatz Haderach, tek seferde birden çok yerde olabilen, hem kadın hem de erkek atalarının genetik hafızasına erişebilen kişidir. Ve aynı zamanda gelecekle ilgili üstün öngörülere sahip olacaktır. Onun sayesinde Bene Gesserit düzeni nihai amaçları olan insanlığı aydınlanma ve istikrar yoluna sokmayı başarabilecektir. Elbette her Bene Gesserit üyesi rahibe ana seviyesinde değildir. Ancak az önce söylediğim gibi hepsinin sahip olduğu özel güçler vardır. Prana Bindu adı verilen temel eğitim sayesinde kan akışını, kalp atışlarını, vücut ısılarını, sinir ve kas sistemlerini kontrol edebilirler. Böylece çok sert yaşam koşullarına karşı dayanıklı kalabilirler. Vücutlarına giren zehirli maddeleri zararsız hale getirebilirler. Ayrıca çocuklarının cinsiyetlerini de belirleyebilirler. Weirding Way ya da Sırrı Yöntem adlı özel dövüş teknikleriyle kısa mesafe için bile olsa fizik kurallarını aşan bir hızda hareket edebilirler. Ses adı verilen bir yöntemle insanların zihinlerine gönderdikleri spesifik bir frekansla istediklerini yaptırabilirler. Ki bu Star Wars'tan bildiğimiz Jedi zihin kontrolü olayının büyük ihtimalle esin kaynağı.
Gerçeği söyleten eğitimi almış Bene Gesserit üyeleri vücut dilini, nabız ya da kalp atışı verilerini analiz ederek bir kişinin yalan söyleyip söyleyemediğini anlayabilir. Bu güçler medeniyetteki birçok kişi tarafından mistik ve doğaüstü gibi görülür. Aslında binlerce yıllık çalışmalarla ortaya çıkarılan bu yöntemleri çoğu insan anlamlandıramaz ve Bene Gesserit üyelerini cadı olarak anarlar. Bene Gesserit düzeninin Missionaria Protectiva kolu gelişmemiş toplumlara batıl inanç tohumları eker. Panoplia Propheticus bu inançlara verilen genel isimdir. Amaçları Kwisatz Haderach ortaya çıktığında toplumların onu bir kurtarıcı olarak görmelerini sağlamaktır. Bene Gesserit kardeşleri bu yeteneklerle medeniyetteki politik gelişmeleri manipüle edebilirler. Ajanlık faaliyetinde bulunabilirler. Önemli hanedanların içinde yer alabilirler ve Kwisatz Haderach üreme programını sürdürebilirler. Bene Gesserit üyelerinin Sister, kardeş, Reverend Mother, rahibe ana, Proctor Superior, baş gözetmen gibi seviyeleri vardır. Bir Bene Gesserit kardeşinin rahibe ana seviyesine gelip genetik hafızasını açması oldukça zorlu bir süreçtir. Bunu yapabilmek için zihin açıcı bir zehri vücutlarında zararsız hale getirip halüsinojenik etkilerinden faydalanmak zorundadırlar. Benzer bir yöntem Fremen Seyyidinaları için de kullanılır. Bu ritüelde bir kum solucanının suda boğulurken salgıladığı sıvı rahibe ana adayı tarafından tüketilir ve bedeninde dönüştürülür. Ab-ı hayat ya da yaşam suyu adı verilen bu sıvı bir farkındalık spektrumu maddesidir. Dönüşümü gerçekleştirebilen kişi rahibe ana seviyesine ulaşırken gerçekleştiremeyen kişi ölür. Bu süreçte sadece kadınlar hayatta kalabilir. Bu ritüeli deneyimleyen erkekler yaşamını yitirmiştir. Ancak seçici üreme programıyla ortaya çıkacak Kwisatz Haderach bunu başarabilir. Lady Jessica, Velak dokuz gezegenindeki rahibe meclisinde eğitim görmüş bir Bene Gesserit kardeşidir. İlk Dune romanının başına dönecek olursak, Lady Jessica, Duke Leto Atreides'ten beklenilenin aksine Paul isimli bir erkek çocuk dünyaya getirmiştir. Rahibe ana Gaius Helen Mohiam, genç Paul'ün insani farkındalığını ölçmek için Gom Jabbar adlı zehirli iğneyi boynuna götürür, elini büyük acı hissedeceği kutuya sokmasını söyler. Ve hikaye böyle başlar. Bene Gesserit kardeşliği için söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.